Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Akbank mobil uygulamasında kurum ve fatura ödemelerinin nasıl yapıldığını inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, uygulamaya giriş yaptıktan sonra transferler ve ödemeler menüsünde burada gördüğünüz gibi fatura ve kurum ödemeleri karşımıza çıkıyor. Ödemeler menüsünden giriş yaptıktan sonra bu menüde artık fatura ve kurum ödemelerimizi gerçekleştirebileceğiz ve fatura ödeme talimatı oluşturabileceğiz. Yeni ödeme yap diyerek ilerliyorum. Burada gördüğünüz gibi ilk adımda cep telefonu, telekomünikasyon, internet, T V, elektrik, su, doğalgaz veya kurum ödemelerinden kategori veya firma seçimini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Örnek olarak fatura ödemesi için cep telefonu ödemesi dersem, burada cep telefonu ödemesini seçtikten sonra istediğimiz operatörü tercih etmemiz gerekiyor. Burada P T T Cell, Teknosel, Turkcell veya Türk Telekom gibi, Vodafone gibi birçok firma mevcut. Örnek olarak Turkcell faturaya giriş yaptığımda öncelikli olarak burada abone numarası girmemiz gereken yere cep telefonu numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Ardından devam diyerek ilerliyoruz. Mevcut bir borcumuz bulunuyorsa arkadaşlar burada bize borcumuzu otomatik olarak gösteriyor. Eğer bir borcumuz yoksa da aynı bu şekilde tekrardan faturamdaki bilgileri kontrol eder misin diyor. Eğer mevcut bir faturamız var ise diğer adımda artık faturamızı ödeyebileceğiz. Buradaki telefon işaretinden hızlıca numaramızı da girebiliriz. Başkasının ne numarasını girerek ilerleme yapabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde internet ödemelerimiz için de bu menü üzerinden bize ait kullandığımız firmayı seçtikten sonra örnek olarak Süper Online kullanıyoruzdur. Bu adımdan sonra müşteri numaramızı bu alana girerek veya kameradan fotoğrafını çekerek buradan müşteri numaramızı girdikten sonra devam diyerek ilerleyelim. Bir sonraki adımda mevcut borcumuzu hesaplarımızdan veya kartlarımızdan ödeyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da aslında çok basit bir yöntemle bu işi gerçekleştirebiliyoruz. Kurum ödemelerine baktığımız zaman da gördüğünüz gibi eğitim, finans, site aidatı, üyelik aidatı veya anlaşmalı sigorta ödemeleri gibi birçok kurum ödemesi mevcut. Eğitim ödemelerine baktığımız zaman burada Akbank'ın anlaşma olduğu bütün üniversiteleri görmekteyiz. Örnek olarak siz Koç Üniversitesi'nde öğrencilik yapan birisisiniz. Burada öğrenci veya kimlik numaranızı, T C kimlik numaranızı bu alana doldurduktan sonra mevcut Koç Üniversitesi borcunuzu buradan ödeyebiliyorsunuz. Aynı şekilde Finans ödemelerine baktığımız zaman da bu alanda artık Ak finansal kiralama gibi, alternatif finansal kiralama gibi birçok finansal ödemenizi bu menü üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi örneğin Siemens finansal kiralama şirketine bir mevcut borcunuz bulunuyor. Burada vergi kimlik numaranız veya T C kimlik numaranızı girdikten sonra bir sonraki adımda hesaplarınızdan ödemeyi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde tekrardan menüye dönüş yaptığımda fatura ödeme talimatları menüsüne giriş yapıyoruz. Burada iki seçeneğimiz var. Ödeme talimatı verebilir veya alarm kurarak ödemelerimizin aksamamasını sağlayabiliriz. Ödeme talimatı verdiğimiz zaman örnek olarak burada farklı bir şey seçelim. Elektrik diyelim. Gördüğünüz gibi anlaşma olduğumuz, kullandığımız elektrik firması seçiyoruz. Ardından normal öder gibi faturayı burada hes-, fatura hesap numaramızı buraya giriyoruz. Diğer adımda faturamızın artık belirlediğimiz hesap sayesinde biz uygulamaya giriş yapmadan veya kuruma gidip faturayı elden ödemeden her ay faturanın günü geldiğinde, son ödeme tarihi geldiğinde burada bizim belirlediğimiz hesap üzerinden para çekilecek ve fatura ödenecektir arkadaşlar. Bu yaptığımız bütün talimatlarımız bu alanda gözükecek. İptal için de üzerine tıklayarak iptalini sağlayabiliriz. Örnek olarak buradan şu an cep telefonu ödememi koyabilirim. Turkcell fatura diyorum. Abone numaramı giriyorum. Ve devam diyorum. Gördüğünüz gibi ödeme yöntemlerinden buradan hesaplarımızdan veya kartlarımızdan tercih yapabiliriz. Yedek ödeme yöntemi, yani bu da aslında şöyle oluyor. Buradaki ödeme yöntemimizi seçtiğimiz vadesiz hesabımızda mevcut bir bakiye bulunmuyorsa o an yedek ödeme yönteminden ödemeyi garanti altına alabiliyoruz. Örnek olarak bunu da bir kartımızı seçip koyabiliriz burada. Bakiyen yetersiz artı paran otomatik olarak fatura ödensin mi diye sorusuna da eğer artı para kullanıyorsanız buradan evet diyebilirsiniz. Bu da sizin tercihiniz doğrultusunda ilerler arkadaşlar. Devam diyerek ilerliyorum. Gördüğünüz gibi onay seçeneğine girdim. Ve artık Turkcell faturamın otomatik ödeme talimatını oluşturdum arkadaşlar. Ödeme talimatlarına geldiğimde gördüğünüz gibi buradaki talimatımı üzerine tıklayarak talimatı düzeltebilir veya otomatik ödemeyi iptal seçeneğinden iptalini sağlayabilirim arkadaşlar. Alarm kurma seçeneğine bakacak olursak da yine aynı şekilde biz otomatik ödeme talimatı vermek istemiyoruzdur. Alarm kur seçeneğinden faturamız ödenmediği takdirde bize burada alarm vereceği şekilde bir sistem oluşturabiliriz. Yine örnek olarak buradan cep telefonunu seçeceğim.
Abone numaramı tekrardan giriyorum. Devam diyorum. Gördüğünüz gibi bu bildirim tercihini iki yoldan alabiliyoruz. Akbank mobil bildirim ile veya S M S ile bize alarm vererek burada artık faturamızı ödemeyi unuttuğumuz zaman alarm şeklinde bize bildirim gelmesini sağlayabileceğiz arkadaşlar. Onayla diyerek ilerliyorum. Artık faturamıza bir alarm oluşturduk. Gördüğünüz gibi Turkcell fatura alarmı karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada rumuz bilgisi değiştir dediğimde ismini değiştirebilir, alarmı düzenleyebilir, bildirim tercihlerimi değiştirebilirim arkadaşlar. Yine alarmı kaldır diyerek de oluşturduğum alarmı kaldırabilirim. Kurum ödemelerine tekrardan dönüş yapmak gerekirse buradan tekrardan ödeme yap diyorum, ilerliyorum. Kurum ödemelerinden örnek olarak diğer kurum ödemelerine baktığımız zaman burada birçok firma yine karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Örnek olarak birini seçecek olursak Avon ödememiz mevcutsa Avon'a giriş yapıyorum. Buradan Avon'un bizden istediği bilgileri girerek ödemeyi sağlayabiliyorum. Bu T C kimlik numaranız olabilir. Eğitim ödemelerinde öğrenci kimlik numaranız olabilir. Burada sizden istenen bilgiler önemli. Bu bilgileri doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Üyelik aidatı ödemelerine baktığımız zaman da yine aynı şekilde herhangi bir odaya mevcut bir üyeliğiniz varsa buradan örnek olarak Adana Ticaret Odası'nı seçtiğim zaman gördüğünüz gibi oda sicil numaram ve vergi kimlik numaramı doldurmadan diğer adıma geçemiyorum. Bu adımları doldurduktan sonra devam diyerek hesaplarımızdan veya kartlarımızdan tercihte bulunarak ödemeyi sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.